Sizler birlikte ben de ikinci bölüm. Hiç çekmeyeceğim demiştim ama çektiğim geldi. Ve güzel. Oyunumuz başladı. Ve New Game Join diyoruz. Ve oyunumuz kaldığımız yerden devam ediyor. O şeyden yeni hala kalanların. Allah yoruma yazan da yok, video izleyen de yok. Ama ya bu video izleyen önce video izlesin. Ben ikinci bölüm. En son bakalım neleri koymuştuk. Şurada küçük bir band oyuncağımız vardı. Burada bildiğiniz kaset vardı. Ve burada da tornavidamız vardı. Ve geriye birkaç tane şey kalmıştı. Ben şu mürekkebi bulmak istiyorum. Mürekkepmiş. Ben motor yağı sanmıştım, hatta başka bir şey sanmıştım ama unuttum. Şimdi o malzemeleri bulmaya gidelim. O malzemeleri bulacağız. İnandım be. Bakalım. Pek bir şey yok buralarda ya. Bakayım şuna. Abi ben bütün odalara bakasım geliyor. Ay valla odaları falan kilitlerler unutmuşum bayağı be. O yüzden bütün kapılara bakacağım. Ay başladığımız yere geri döndük.
Onun üstüne başını falan gördüm yani.
Böyle bir kanal. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Gidelim, gidelim. Bu arada bir şeyim vardı. Abi neden o mitoda şey yok demeyin. FNAF çıkmadı. Aslında çıkıyor ama bazen bende olmadı. Olmaya da biliyor be. Ama ben de olmadı. Bu videoyu izleyelim. Allah tamamen unutmuşum oyunu be. Ha buranın tahtalıymış. Buraya ne yapıyorduk? Burada bir oyun var. Burayı ben geçemiyorum. Oyunu oynayacağız şimdi. Bu oyun nasılmış be? Galiba amacımız tam ortaya Dur, çok aşağı tuttur. Ne? Şaka. Şuraya tuttur. O daha çok üstte. Abi ben bunu nasıl tam ortaya tutacağım? Şu güzel bir atış yapmaya çalışacağım. Abi uf ya, bu oyunu ben sevmedim hocam. Acaba ne bulacağız? Bakalım. Oo. Mürekkep. Bu mürekkepler acaba neye yarıyor? Onu bilmiyorum. Hoppala hoppala. En üstte bir tane mürekkep var. Ben o mürekkebi orada bırakır mıyım? Bırak. Alamıyorum. Bakma bana öyle geldi. Normal her mürekkebi alabilirim. Heh. Üst katı çıkacağız. Abi illa ben bulacağım ya. Aa. 2 saat oldu hala bunu. Bir şey kaçırmış olabiliriz, bakmıştık ama. Kemik var ya. Bu kemik alınmıyor. Flüt. Öyle de. Flüt müydü o? Neyse. Ya bu da başladığımız yerlere hep geri dönüyoruz.
Dikkat et. Yavaş kayıyor ayakların, yavaş.
Bir dakika. Şu kapıyı. Buraya gitmiştik. Burada da bir şey bulamamıştık ama gözümüzden kaçırdığımız olabilir. Bunu açmak ne ya? Aklıma bir şey geldi. Orada benzin gibi bir şey diyor mürekkep. Şşş, mürekkep. Evet, mürekkep. Gösteriyordu ya. Abi. Tornavida. Biz nasıl görememişiz? Ben gördüm yoksa? Evet görmüştüm, hatırladım be. Neden almadım ki? Yoksa görmedim. Bayağı bir unutmuşum ben dünkü videoyu da. Çoğunu unutmuşum. Şimdi bu koyuluyor mu? O da var. Şimdi bunu da koyacağız. No. Vallahi billahi konuluyor.
Bu bayanlarda Survivor'ı kim kazandı Survivor?
Ve pat.
Merve kazandı mı?
Geriye kaldı 1
Merve ikinci mi olmuş?
2. Bu ikisi kaldı geriye.
Kim?
Bu Merve değil mi?
Bu bölüm bitirmeye çalışacağım.
Ha, ilk Merve of Love vardı, o mu?
Bakalım bitirebilecek miyiz? Bakalım bakalım bakalım. Bir şey yok. Buraya yeni mi geldik?
Ha abi, sarıl abi.
Evet, daha önce gelmiştik biz buraya.
Sadi abi.
Geldiğimiz yerlerden geçiyordum.
Aldattı babaanneyi.
Gerçekten ne yapılamıyoruz ya? Yok abi.
Gel bana da sarıl yapalım seni. Gel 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 gel.
Abi burada hiçbir şey yok ya.
Kız beni ne anlatıyor? Abiye.
Buranın içinde hiç
Abisi kızının değil mi?
Ay bana bak.
mürekkepten başka bir şey yok. Geri çıkıyor ya abi.
Bana gel bana.
Ara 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 ara. Açılmıyor, her yer açılmıyor.
Ah. Can can can.
Ha, hareketlere bak.
Burada zaten hiçbir şey yok.
Hareketi bak ya ya. Can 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 abisi. Oh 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 oh.
Burada ben de oyuncağı bulmuştuk bir tane.
Sarıldı abisine. Canım abim de söyle.
O ben de oyuncağı
Kız beni ne ağlatıyorsun sen?
bulmuştuk.
Gel buraya bakayım.
Hadi.
Allah Allah.
Yok be.
Ne oldu?
Abi hiçbir şey olmuyor.
Yakaladım.
Bölümü bir araya geçebileceğiz.
Yakaladım.
Belki geçebiliriz.
Öbürü kalacak, o mu geçecek?
İkinci bölümü çekmeyecektim ama hadi sizi bir kırmayayım dedim. Belki ikinci bölümünü istersiniz.
Can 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 can.
Şimdi o yüzden ikinci bölümde çekiyorum.
Ama var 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 var. Bana gelmiyorsun.
Buralar şuraya hiç gitmiş miydik? Aa, orası çıkmaz sokakmış. Ana orası bir yer.
Kıs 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 kıs.
Hocam burası açılıyor mu? Hayır.
Koş koş. Bu yemek diyor misafir getirdi. Koş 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 koş.
Hocam burada ne bulabiliriz?
Allah.
Burası açılıyor mu?
Heh.
Burada bizim kaçırdığımız bir şey var mı? Evet. Melodi şeyini almıştık.
Yok abi yok.
Kaset. Aa, bir tane şu.
Oh.
Pek umurumda değil aslında mürekkepler.
Seni gidi seni, beni aldatıyorsun. Hoppa.
Hiç kaset. Buradan geçtiğimizde normalde oyunun en başına gidiyor.
Kalın bir şey giydir.
Bakın buraya.
Sıcak.
Ta başladığımız yere.
Yavaş.
Mürekkep aldım ya.
Ya
Çok mürekkep alasım var ama mürekkep alınca ne oluyor?
geldi.
Abi kapı kilitli. Ne haber? Ne yapıyorsun?
Gene bir şey bırakmıyor.
Allah Allah Laka laka laka. Buraya gitmiş miydik? Çünkü bu ne? Aa, gitmiştik hat. Belki burada kaçırdığımız bir şey.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Bir türlü göremedik.
Gel.
Naka naka. Aa!
Allah benim kızım.
Bunca zaman gözümüzden kaçan bir şey varmış.
Hoppa.
Ve biz onu bulamamışız. Haydi bismillah. Ne?
Abi. Sarıl abi.
Tamam.
Sarıl. Sarıl abi. Sarıl. Oturacaksın abiye mi?
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Na, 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 na.
Hop aferin.
Hadi bir bakalım. Haydi bismillah. Gidiyorum. Görüyorum, görüyorum. Ne bileyim.
Cik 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 cik. Sen cik cik misin? Cik cik. Hop. Göbek.
Ve bu öldürücü maddeyi de koyuyoruz. Çekebiliyor muyuz?
Kestik ya.
Ve geriye kitap kaldı. Kitaplar nerede olur? Kütüphanede. Ve bu yüzden bizim de kütüphane bulmamız lazım. Burada kitaplık gibi de bir kitaplık bulmamız lazım. Orada kitaplık mı var? Kitap arayacağız. Aynen burada kitap olmaz lazım be. Yok. Yok, belki burada gözümüzün kaçırdığımız bir şey de olur. Yani tekrar tekrar bakmanın sebebi o kaçırdığımız bir şey de olabilir yani.
Hı.
Bakalım. Yok abi, burada kaçırdığımız hiçbir şey yok.
Oo bitti. Bitti mi? Evet. Topla şimdi.
2 saat oldu, 2 saat oldu, yollardayız. Bir şey kaldı, o da kitap ya. Kitap. Nerede be? Benim gittiğim odalarda mı gittiğim acaba?
At this point, I don't get what Joey's plan is.
The animation sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine.
Abi burada bile kitap yok ya.
And who needs that?
Bu oyun kitapsız be.
Joey had each one of us donate something from our workstation.
Kitaplı değil mi bu oyunda?
On these little
Bu oyunda kitap mı yok?
Aslanı da al, aslan da.
Bu oyunda hiç kitap yok ya abi. Bu oyunda kitap yok.
Aferin. Aa, kaydı.
Bildiğim kitap yok ya.
Vay.
Ne kitapmış bu?
Kaydı mı kızım?
Allah Allah. Bu sinemada da bir kitap beklemiyorum. Düşünün ya. Sinemada kitabım da varmış. Güzelim.
Heh. Yavaş yavaş. Ne yaptın? Ha? Oynadın mı? Evet. Ha.
Bir saattir yollardayım. 2 saattir yollardayım. Bir kitap arıyorum. Nerede o kitap? Nerede? Bu oyunda kitap mı yok? Yoksa hep gözlerimden mi?
Ay.
Ay sinire bak.
Sinir oldu babası.
Terlik şansı oldu. Ya değil mi?
Burası kütüphane mi yoksa? Yok. Daha neler? Bence değil.
Yavaş dikkat et.
Koca.
Aman be kızım ne kaldırıyorsun onu o kadar?
Okay, that's all of them.
Aa gel. Yavaş.
Artık bu bölümü geçer misin artık?
Abiyle oynuyor kızım. Getir bana getir. Getir. Ay ısırdı mı? Isırdı mı? Ay.
Hazır mısınız? Koyuyorum.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Kolonya mı sürdün? Hı?
Kokoş musun kızım sen ya?
Ay. Eşek kafalı. Ay. Ay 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 ay. Allah Allah. Ay çok güzel.
Hadi.
Ay çok güzel. Heh, ağzına şey geldi. Heh.
Hı.
Çok güzel. Koş gel babaanne. O armutları yedin mi? Bir tane ben yedim.
Ben bir şey mi unuttum? Ha. Ne ya?
Aa.
Unutmadım. Bunun çalışması lazım. Hani bakmıyor.
<laughs> Gel koş koş.
Bak ne oldu?
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar bu bug'ı kaldıramam.
Koş kaç kaç kaç.
Harbi bug oldu.
Ah, aa, düştü.
Bunu çekmem lazım ya.
Ay yavaş. Düşerken de yavaş düşüyor ha.
Arkadaşlar ben bunu bir çözebilecek miyim bilmiyorum ama çözebilecek miyim?
Çok akıllı. Hah, acıdı mı?
Eğer çözemezsem videoyu açıp size söyleyeyim.
Gel.
Galiba arkadaşlar oyunda bug olmuş.
Nereye gidiyorsun?
Gerçekten
Dedesine mi gidiyor?
bug var gibi gözüküyor.
Ha, gidiyor.
Ben bu kolu çekmişiz.
Ya, orada oynayacak ha. Orayı yapıyor. Halıya yatıyor geliyor. Ay bu kız yoruldu be.
Videoyu birazdan bitireceğim.
Yoruldu bu kız be.
Ekranda son bir kez daha bakalım.
O da halıya yatıyor. Ay. Ay. Bu kız yoruldu be.
Evet.
Yavaş yavaş yürü düşme. Deden mi? Öykü ne yapıyor?
Yapayım mı?
Öykü uyudu mu?
Arkadaşlar, ben bölümü geçemeyeceğim. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.